Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün PK XD, bugün değil dün PK XD yeni güncelleme geldi. Ama bilin bakalım Duru neden video çekmedi? Yani dün. Çünkü dün video çekecek zaman yoktu işte. Ama ben bugün zaman buldum. Hobi yayınını bitirir bitirmez hemen dedim ki benim video çekmem lazım. Olmaz böyle. Böyle olur mu hiç? Ses açık, ses açık. Dedim ve hemen telefonu açtım ya. Hobi yayın yaptı. Neyse işte dünya böyle. Ben en son yeni güncelleme videomda PK XD'ye girdim. O yüzden hiçbir şey hatırlamıyorum. <laughs> Aa, Fashion Star gelmiş. İyi, hadi size gene video çıktı. Ben şimdi bu videodan sonra hemen sürpriz kutuları çekeceğim. Onu da ya yarın ya bugün atarım. Onun dışında bir video daha çekeceğim. Yani bu hafta 3 video atacağım. Belki 2. 2 videoyu kesin atacağım da böyle olmuş dünya bu arada. Yeni gelen şeylere bakalım. <clears throat> Boğazımı temizlemem lazım. Ben bir aydır hastayım ya. Çok sinir oluyorum bak. Bir aydan da fazladır. İyi, 20 elmas biriktiriyordum bu arada. <coughs> Evet. Sesim arada bir gidiyor. Çok şey yapmayalım onu. Nasıl? Çok hoşuma gitmedi. Ya ben şu saçı çok seviyorum ya. Evler var. Şu neydi? Yeni bir şey de gelmemiş aslında ama. <laughs> Tilki Kitty. <laughs> I want my Tilki Kitty back. Fox Kitty. Aa, ücretsiz. Ücretsiz değilmiş. Sizi kınıyorum. Beni kandırdınız. Bu arada okul büyümüş. Onu da göstereyim. Ben onu güncelleme videosunda göstermedim galiba. Şöyle. Böyle olmuş okul. Şuradan normalde böyle. Komple böyleydi. Şurada da bir şeyler satıyorlardı. Yani şu buradaydı. Burada basketbol sahası yoktu. Burada genişlemiş. Burayı da genişletmişler. İyi olmuş. Böyle daha güzel olmuş. Burada futbol sahası yoktu. Burada komple dolaptı.
Anaokulu gelmiş. Arel'i bulursam okuldan son çıkan kazanır yaparım bak. Ama Arel yok. Burada iksir yeri. Harry Potter olacağız. Tabii ki de. Burada mantar var. Burada da sınıf. Sınıf yani. Düz sınıf. Tuvalet. Burada da tuvalet. Böyle yani. Okul turu. Bitti. Okuldan çıkalım. Evet, çıktık. Sen saçmalıyorsun Duru. Şaka yapıyorsun sen. Şey gelmiş. Bu gelmiş buraya. Sürpriz kutular var mı bu arada? Ben sürpriz kutular çekerim dedim de haberim yok sürpriz kutuların olup olmadığından. Fashion Star'a girelim mi? Zaten yapacak başka bir şey yok. Öyle yani. Bu şekil. Fashion Star'a giriyorum ben. Fashion Star candır. Geçen sene Elif'le oynamıştım. <laughs> Geçen hafta Elif'le buluştum biliyor musunuz? Yusra'yla da buluştum. Bir fotoğraf çekindik ama fotoğraf kalitesi maşallah o kadar iyi ki kimin kim olduğunu ayırt edemiyorsun. <laughs> Şuradan başlayacağız. Neyse işte. Elif'e sorayım, belki beraber oynarız Fashion Star'ı. Soğuk. Soğukta ne giyilir? Bu giyilir. Bunu giyelim. Ama bunun altına bir şey bulabilir miyiz? Onu bilemedim ben. Hızlı koşuyoruz ha. Bunun altına mesela bir bol bir pantolon olsa hiç fena olmazdı mesela. Yok değil mi? Tabii ki de. Neden olsun ki ya? Şu bence olabilir bu arada. Kötü değil. Şunu giyineyim mi? Pantolondan güzel görünmüyor ki bu da. Eldiven takalım. Eldiven de bir uydu bir uydu yani. Eldiven takmasak mı, ne yapsak? Takmayalım. Bunu takalım. Bu. Bunu istiyorum. Neyse böyle kalsın. <gasps> Çok güzel. O kadar güzel değilmiş bu arada. Bir abartı bir şey oldu ama. Böyle yapacağım. <laughs> Biraz kötü ya. Neyse kalsın böyle. Kombin çok kötü oldu abi.
Saç seçelim. Soğukta ne yapılır? Bu yapılır. Bence okey. Gideyim bir de yüz seçeyim. Mesela yani. Şimdi. Hava çok soğuk. Donuyorsun, geberiyorsun böyle. Böyle güler misin mesela? Gülmezsin işte. Böyle yapalım. Böyle olsun. Şunu da taktık mı? Gayet güzel bence. Kötü değil. Gideri var. Hayır, soğuk demiş ya. Bunun soğukla ne alakası var kardeşim? Çok ayıp yaptığınız şey. Ay ben. Kalp. Like. Bence gayet güzel. Soğuğa başka da bir şey yapamazdınız. Ben bunu sevmedim şahsen. Puan vermeyeceğim o yüzden. Güzel değil. Abi soğuk demişler. Niye şort giyiniyorsun mesela? Bu kombin çok eksik. Zaten ten rengi de gri. Niye böyle olmuş? Sevmedim. Puan vermeyeceğim. Funny Dear kardeş, bu ne? Bu ne? Aa! Abi konuyu bir tek ben mi anladım? Çok merak ediyorum mesela. Soğuk yazıyordu orada. Bunlar soğuk kombin değil. Direkt düz yapmış ki. Güzel değil ki bu. Alta mesela bir pantolon giyseydi. Mesela. Ama ben de hiçbirini beğenmedim. Niye böyle oldu? Aa. Vay canına. Hepimiz kazanmışız. Niye böyle olmuş? Herkese 4 yıldız verilmiş. Ama böyle olmasaydı. Ama ya. Tüh be. Çıkalım bari. Öyle olsun. Ben kazanaydım.
Neyse, canımız sağ olsun değil mi? Kanalıma abone olun o zaman. Ha bir de like atın videoya. Bir de yorum yazın yani, o minnoş parmaklarınız biraz çalışmalı. Minnoş parmaklar çalışmalı. Böyle. Öyle yani işte. O sadık dost, hemen takas edelim tabii ki de. Ne koyalım? Ne koyulabilir mesela? Ne koyayım? Mesela Neşeli Ayıcı. <laughs> Ne verir mesela? Neşeli Ayıcı'ya ne verir? Arkadaş dondu. Neyse. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Yorum yazın. Yorum önemli. Minnoş parmaklar yorum yazmalı. <laughs> Evet. O yüzden abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Sonra da aa Duru video atmış deyip videoyu izliyorsunuz. Zaten bunları yaptıysanız videoyu izlemiş olursunuz. İzleyin videoyu ya. Öyle yani. Hoşça kalın. Bay bay. Öyle ya. Bay bay.